Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışlık turşu nasıl kurulur tarifini veriyorum. İlk başta malzemelerimiz 3 tane büyük lahana aldım. Siz az veya çok yapabilirsiniz. Lahanaların dış yapraklarını kopardım. Büyük bir leğenin içinde sirkeli suda yarım saat beklettim, teker teker iyice yıkadım. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Öncelikle lahanamın üstteki kök tarafını kopardım. Şimdi lahanamı ortadan ayırıyorum. Daha sonra dörde bölüyorum. Lahanayı dörde böldükten sonra tekrar biraz daha küçük doğrayarak leğenime dolduruyorum. Şimdi lahanamı leğenimin içerisine koydum. Lahanamı daha küçük parçalara ayırıyorum. Küçük parçalara ayırmamızın sebebi şişelerde, kavanozda çok yer kaplamasın. Zaten sofralarda da doğrayarak kullandığımız için böyle daha pratik oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle parçalara ayırıyorum. Sonrasında kaya tuzumuz var. Kaya tuzundan şöyle azar azar ilave ediyorum. Tekrar üzerine lahanaları doğramaya devam ediyorum. Tekrar lahanalardan üzerine biraz daha doğradım arkadaşlar. Şimdi üzerine kaya tuzu döküyorum yine. Bütün lahanalarımı bu şekilde yaparak leğenlere koyuyorum. 3-4 saat dinlendiriyorum. Lahanalarımı dinlendirdim ve diğer malzemelerimi de hazırladım. Malzeme listemiz olarak 1 kiloya yakın havucumuz var. 5-6 tane kapya biberim var. Limon tuzu var, sarımsak var, sirke var arkadaşlar. Kaya tuzu var. Burada da turşuluk acı biber var. Şimdi şişelere koymaya başlıyorum. Öncelikle kavanozumuzun alt kısmına birazcık sarımsak ilave ediyorum. Birkaç tane de havuç atıyorum. Biberlerden atıyorum. Lahanaları koymaya başlıyorum. Lahanalarla havuçları aralıklı aralıklı dolduruyorum. Sarımsak ilave ederek. Arkadaşlar, havuçla kapya biber de ayrı bir lezzet veriyor lahanaya. Böyle yaparak denemenizi tavsiye ederim. Sıkıştırarak lahanalarımızı dolduralım.
Turşularımı karışık bir şekilde kavanozlara doldurdum. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Arkadaşlar, ben marketlerde kaya tuzunun öğütülmemişini bulamadım. Öğütülmüş kaya tuzu ilave ediyorum. Siz öğütülmemiş kullanırsanız iyi olur. Lahanaları ayrıca tuzla beklettiğim için çok fazla tuz kullanmıyorum. Birer yemek kaşığı koyuyorum. Tekrar şimdi birer yemek kaşığı da limon tuzu koyuyorum. Şimdi bir çay bardağı küçük kavanoza ilave ediyorum. Büyük kavanozuma da 1,5 çay bardağı sirke koyuyorum. Aralarına sarımsakları yerleştirerek doldurdum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Büyük kavanozuma da 2 su bardağı dolusu elma sirkesi ilave ediyorum. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Sirkeyi ilave ettikten sonra şimdi içme suyunu üstüne çıkana kadar dolduruyoruz. Kavanozumun kenarlarını peçete ile iyice kuruladım. Kapağımı da iyice kuruladıktan sonra ağzını sıkıca kapatıyoruz. Kapattıktan sonra hemen ters çeviriyoruz. Suyunda akma var mı? Akarsa turşumuzda bozulmalar olur. Bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Her zaman yaptığım bir tarif. Tarifimi sizlerle de paylaşmak istedim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.